Merhaba, bugün senin için hazırladığımız bu sohbette e, gerçekten çok derin ve dönüştürücü bir kavram, murakabeye odaklanacağız.
Evet.
Kaynağımız da İmam Gazali'nin o muhteşem eseri İhya'dan Murâkabe ve Dereceleri bölümü.
Hı hı.
Peki nedir bu murakabe? Yani neden bu kadar önemli? Şöyle diyebiliriz belki, Allah'ın her an ama her an bizi gördüğü ve bildiği gerçeğiyle yaşamak.
Aynen. Bir tür sürekli ilahi gözetim bilinci.
Evet, tam olarak o. İşte bu sohbetteki niyetimizde Gazali'nin bize anlattıkları üzerinden bu kavramı biraz daha açmak, farklı katmanlarını ve hani senin hayatına nasıl dokunabileceğini beraber anlamaya çalışmak.
Çok güzel ifade ettin. Murakabe zaten kelime kökü olarak da gözetlemek demek ya.
Evet.
Kavram olarak baktığımızda ise kalbin sürekli olarak rakibe olana, yani her şeyi ama her şeyi eksiksiz gözetleyen Allah'a yönelmesi, onun farkındalığıyla meşgul olması hali.
Yani sadece Allah beni görüyor demek değil bu.
Değil, değil, ondan çok daha öte. Bu bilginin, yani Gazali'nin marifet dediği şeyin, kalbe tam olarak yerleşmesi lazım.
Hı hı.
Ve oradan da davranışlara yansıması, sızması durumu.
Hı.
Gazali'ye göre bu marifet nereden doğuyor? Allah'ın sadece dışımızı değil, yani kalbimizden geçen en gizli fısıltıları bile.
Niyetlerimizi.
Aynen niyetlerimizi, aklımızdan geçenleri bizden bile daha iyi bildiği anlayışından. İşte bu kesin bilgi, yani yakin, kalbe bir hakim oldu mu, şüpheler falan kalmayınca o zaman insan doğal olarak dikkatini rakip olan Allah'a çeviriyor. Onun rızasını gözetmeye başlıyor.
Anladım. O zaman bu farkındalık halinin de e, farklı seviyeleri, farklı dereceleri var anlaşılan.
Tabii tabii.
Kaynağımız iki ana gruptan bahsediyor. Mukarrabin ve Ashab-ı Yemin. Bunlar sanırım İslam maneviyatında farklı ruhsal mertebeler değil mi? Allah'a yakınlık dereceleri gibi.
Kesinlikle öyle. Farklı manevi durakları ifade ediyor.
O zaman önce en üst seviye olarak belirtilenle başlayalım, mukarrebin. Hatta onların içindeki sıddikin, yani doğrular, veliler. Onların murakabesi nasıl bir şey?
Onların murakabesi şey üzerine kurulu. Tazim ve iclal, yani Allah'ı sürekli ululama ve onun azameti karşısında çok derin bir huşu duyma hali.
Huşu.
Evet, kalpleri Allah'ın o celalinin büyüklüğünün müşahedesiyle o kadar dolup taşıyor ki Gazali'nin ifadesiyle bu heybetin altında adeta eziliyorlar.
Vay canına.
Öyle bir durum ki bu, dikkatlerini başka bir şeye, hani sıradan mübah dediğimiz yapılmasına izin verilmiş şeylere bile çevirecek yer kalmıyor kalplerinde. Odak tamamen onda.
Kaynaktaki benzetme de çok çarpıcıydı sanki bununla ilgili.
Evet evet, çok heybetli bir padişahın huzurundaymış gibi düşün.
Hı hı.
Etrafındaki dünyadan tamamen kopuyorsun o anda. Kalp bu şekilde Allah'la meşgul olunca beden de, uzuvlar da sanki bir bir özel çabaya gerek kalmadan kendiliğinden doğru olana yöneliyor. Sürekli bir kontrol mekanizmasına ihtiyaç duymuyorlar yani.
Bu durum anlatılan örneklerle daha da e, zihnimizde canlanıyor. Mesela neydi o bir zatın yanından o geçiyor.
Evet.
E, babası o kadar derin bir murakabe halinde ki fark etmiyor bile.
Aynen. Ya da Utbeyl Gulam çarşıdan dönüyor, soruyorlar ne gördün diye. Cevap kimseyi görmedim.
İnanılmaz bir odaklanma.
Kesinlikle. Hazreti Yahya örneği de var. Yanından geçen bir kadını fark etmiyor, soranlara duvar sandım diyor. Yani bizim gündelik algımızın çok ötesinde bir durum bu.
Bir de o tek başına oturan adamın hikayesi vardı. Hani dünyevi sorulara tamamen manevi cevaplar veriyor.
Evet, evet. Biri soruyor ok yarışını kim kazandı diye.
Cevap?
Allah'ın bağışladığı kimse. Aynen. Başka biri geliyor yol nerede diyor, adam gökyüzünü işaret ediyor. Tamamen başka bir boyutta yaşamak gibi.
Hmm.
İşte bu örnekler şunu gösteriyor, onların dikkati tamamen Allah'a kilitlenmiş. Dış uyaranlara kapanmışlar. Bu seviyede artık hani bilinçli olarak şunu yapayım, bunu yapmayayım kontrolü ikinci plana düşüyor.
Kalp yönlendiriyor yani.
Aynen, kalp bir pusula gibi uzuvları doğruya yönlendiriyor. Şibli'nin ziyaret ettiği Ebu Hüseyni Nuri örneği de çok güzel anlatır bunu.
Neydi o?
Nuri avını bekleyen bir kedi gibi böyle kaskatı, hareketsiz duruyormuş. Şibli merak edip sorunca Nuri bu hali, bu sükuneti ve odaklanmayı bir kediden öğrendiğini söylemiş.
Kediden mi? İlginç.
Evet, kedi avına odaklanınca nasıl böyle tek bir kılı bile kıpırdamadan durur ya, işte o da murakabe halinde öyleymiş.
Anladım.
Yine Abdullah bin Hafif'in Sur şehrinde karşılaştığı gençler var. Üç gündür yeme içme gibi ihtiyaçlardan tamamen kesilmiş, derin murakabe halindeler.
Üç gün.
Evet. Hatta o gençlerden biri İbni Hafife nasihat verirken sözlerden çok haliyle, duruşuyla, bakışıyla Allah'ı hatırlatan birinin yanında olmayı tavsiye ediyor.
Yani halin sözden daha etkili olduğunu vurguluyor.
İnanılmaz bir seviye gerçekten. Peki bu Sıddık'ın seviyesi hani neredeyse bizim için hayal etmesi bile zor dururken diğer gruba, ashab-ı yemine geçelim. Yani sağduyu sahipleri ya da takva ehli diyebiliriz sanırım.
Evet evet daha çok o anlamda kullanılıyor.
Onların murakabesi nasıl farklılaşıyor? Bu kadar yoğun bir kendinden geçme hali yok herhalde onlarda.
Yok, tam olarak öyle. Ashab-ı yeminin murakabesi daha çok haya temelli. Yani Allah'tan utanma, çekinme duygusu üzerine kurulu.
Haya, utanma.
Bilinçleri yerinde yani.
Aynen, bilinçleri yerinde, ne yaptıklarının farkındalar, eylemlerini ayırt edebiliyorlar. Onları asıl harekete geçiren, motive eden duygu, şey Allah'ın kendilerini gördüğünü bilerek, onun hoşlanmayacağı, onun rızasına aykırı bir iş yapmaktan duydukları o derin utanç, çekinme hissi.
Gazali'nin oradaki benzetmesi de bunu iyi açıklıyordu sanki.
Çok güzel bir benzetme o, evet. Şöyle diyor, bu durumu hani küçük bir çocuğun ya da saygı duyduğun bir kadının yanında ayıp olmasın diye davranışlarına dikkat etmenle ama çok heybetli bir padişahın huzurunda korkudan donup kalman arasındaki farka benzetiyor.
Hı hı. Anladım. Biri daha kontrollü bir dikkat, diğeri tamamen kapılma hali.
Aynen öyle. Yani ashab-ı yeminin murakabesi daha aktif, daha bilinçli bir özdenetim, sürekli bir dikkat ve uyanıklık hali. Kalpleri Allah'tan duydukları o hayayla dolu.
Anlıyorum. Yani Sıddık'inde durum neredeyse otomatikleşmiş bir yönelimken, ashab-ı yeminde daha çok bilinçli bir irade, bir dikkat, Allah'tan utanma durumu ön planda. Bu belki de hani bizler için daha ulaşılabilir, en azından çabalayabileceğimiz bir hedef gibi duruyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Daha pratik adımları olan bir seviye.
Peki o zaman bu ashab-ı yeminin murakabesi pratikte nasıl işliyor? Kaynakta bahsedilen o iki bakış, yani nazar meselesi var. İlki bir eyleme başlamadan önce yapılan bakış. Bu tam olarak ne demek?
Sunuyor bize. İlk bakış dediğimiz şey şu, herhangi bir işe, bir eyleme, hatta bir düşünceye yöneleceğin zaman bir an duruyorsun ve niyetini sorguluyorsun.
Durup düşünmek yani.
Aynen, kalbine gelen bu istek, bu dürtü nereden geliyor? Bu işi Allah rızası için mi yapacağım, yoksa bu nefsimin boş bir arzusu mu? Yani heva mı, geçici bir heves mi? Veya daha kötüsü şeytanın bir fısıltısı, bir vesvesesi mi?
İşte burada bir iç hesaplaşma başlıyor.
Tam olarak bir öz muhasebe gerekiyor. Eğer niyetin saf olmadığını, Allah için olmadığını fark edersen, o zaman kişi Allah'tan utanmalı, haya etmeli ve o işten geri durmalı. Hatta Gazali diyor ki, nefsini bu kötü eğiliminden dolayı kınamalısın bile.
Kendine kızmak gibi mi?
Bir nevi evet, nefsi terbiye etmek için. Bu ön kontrolü anlamak için kaynaktaki üç divan benzetmesi de çok işlevsel. Hani mahşerde her amel için üç temel soru sorulacak deniyor ya.
Evet.
Bir, neden yaptın? Yani bu ilahi bir emir miydi yoksa sadece kendi hevesin miydi?
İki, nasıl yaptın? Yani gereken bilgiyle usulüne uygun mu yaptın yoksa cahilce mi, gelişi güzel mi?
Üçüncüsü,
Üç, kimin için yaptın? Yani amacın sadece Allah'ın rızası mıydı ki buna ihlas diyoruz, samimiyet? Yoksa insanlara gösteriş yapmak, onların beğenisini kazanmak mıydı? Yani riya mı vardı işin içinde?
İşte bu sorular.
Bu sorular o ilk bakışta sormamız gereken sorular aslında. Ve burada neyin önemi ortaya çıkıyor? Bilginin, yani ilmin.
Evet, gerçekten de niyetin saf olup olmadığını, nefsin ya da şeytanın o ince hilelerini fark edebilmek için bir ölçüte, bir bilgiye ihtiyaç var. Kaynakta da zaten ilim öğrenmek her Müslümana farzdır hadisi hatırlatılıyor. Cehalet mazeret değil deniyor.
Aynen öyle. Hatta bilgili kişinin kıldığı iki rekat namazın cahilin bin rekatından daha üstün olabileceği söyleniyor. Neden?
Çünkü bilen tuzakları fark eder.
Aynen. Bilgili kişi nefsin tuzaklarını tanır, şeytanın hilelerini bilir ve onlardan korunmaya çalışır. Ama bilmeyen nasıl korunacak?
Doğru.
İşte bu yüzden ilm bu kadar kritik. Bu ilk bakış aşamasında bir de şuna dikkat çekiliyor. Hevaya, yani kontrolsüz arzulara uymanın ve ucubun tehlikesi.
Uc neydi?
Kişinin yaptığı iyi işleri beğenip kendine pay çıkarması, kendini beğenmişlik hali.
Anladım, tehlikeli.
Çok tehlikeli. Kaynak burada özellikle şundan sakındırıyor. Dünya menfaati güden, makam mevkii veya mal hırsıyla ilmini kullanan e, sözde alimlerden uzak durmak lazım diyor.
Neden?
Çünkü kalpleri dünya sevgisiyle kararmış kişilerin rehberliği yanıltıcı olabilir. Onun yerine Allah'a yakın, takva sahibi, dünyaya mesafeli durabilen samimi alimlerden rehberlik aramak lazım. Onların yol göstermesi önemli.
Hı hı.
Hatta Hazreti Ebu Bekir'in o meşhur duası var ya, tam da bu ilk bakışın ruhunu yansıtıyor aslında.
Nasıl bir dua o?
Şöyle, Allah'ım bana hakkı hak olarak göster ve ona uymayı nasip et. Batılı da batıl olarak göster ve ondan sakınmayı nasip et. Gerçeği bana karıştırıp şaşırtma ki kendi arzularıma, hevaya uyup yoldan çıkmayayım.
Ne kadar güzel bir dua, adeta bir yol haritası gibi.
Kesinlikle. İlk bakışın nasıl yapılacağına dair bir kılavuz adeta.
Peki bu ilk bakışı yaptık, niyeti kontrol ettik diyelim. Sonra sıra geliyor ikinci bakışa. Bu da eylemin sırasında gerçekleşen murakabe. Bu nasıl oluyor? Bir işe iyi niyetle başladık, peki sonra?
İkinci bakış da şu, eylemin kendisinin nasıl yapıldığına odaklanıyorsun. Tamam, işe Allah rızası için niyet edip başladın, güzel. Peki o işi yaparken Allah'ın hukukunu gözetiyor musun?
Hmm.
Niyetini taze tutuyor musun?
Yoksa işin içine başka hesaplar, başka niyetler karışıyor mu farkında olmadan? O işi elinden geldiğince en güzel şekilde, yani adabına uygun yapıyor musun? İşte bu sorularda ikinci bakışın konusu.
Yani işi yaparken de bir dikkat gerekiyor.
Sürekli bir dikkat hali. Kaynak burada yine çok somut günlük hayattan örnekler veriyor. Mesela otururken bile mümkünse kıbleye dönük, dizüstü, edepli bir şekilde oturmak tavsiye ediliyor. Sanki namazdaymış gibi bir ciddiyetle.
Otururken bile mi?
Evet, hatta bir hadiste meclislerin en hayırlısı kıbleye karşı kurulanıdır denildiği aktarılıyor. İbrahim bin Edhem'le ilgili bir kıssa var. Bağdaş kurup otururken gaybtan padişahların huzurunda böyle mi oturulur diye bir uyarı alıyor ve bir daha öyle oturmuyor.
İlginçmiş.
Yatarken mesela sağ tarafa yüzü kıbleye dönük yatmak gibi sünnetler de aslında bu edep ve murakabe anlayışının bir parçası. Hatta yemek yemek, tuvalete gitmek gibi en sıradan, en doğal eylemlerin bile bir adabı olduğu belirtiliyor.
Evet, adabı muaşeret kuralları gibi mi?
Onun da ötesinde bu adaba riayet etmenin kendisi aslında sürekli bir murakabe hali. Yani sürekli bir ilahi gözetim bilinci içinde olmak anlamına geliyor. Her anında onu hatırda tutmak.
Anladım. Demek ki murakabe sadece böyle büyük kararlar alırken ya da namaz, oruç gibi özel ibadet anlarında değil, kelimenin tam anlamıyla hayatın her anını kuşatan bir farkındalık hali.
Kesinlikle değil. Aynen öyle.
Peki bunu gündelik koşturmaca içinde nasıl daha canlı tutabiliriz? Kaynakta müminin hayatındaki üç temel hedeften bahsediliyordu. Ahirete hazırlık, helalinden geçim temini ve meşru ölçülerde dünyadan zevk alma.
Evet.
Bir de akıllı kişinin gününü dört vakte ayırmasından bahseden bir hadis vardı. Allah ile baş başa kalma, nefis muhasebesi, Allah'ın yaratılışını tefekkür etme ve temel ihtiyaçlar.
Hmm, o da çok önemli bir çerçeve sunuyor.
Bu çerçevede mesela yemek yemek gibi çok sıradan görünen bir eylem nasıl bir ibadet boyutuna taşınabilir ya da farklı bir anlam kazanabilir?
Bu harika bir soru ve kaynak tam da bu noktaya, yani yemek yeme örneği üzerinden çok güzel bir açılım getiriyor. Diyor ki, insanların yemeğe ve aslında bunu genellersek dünyaya dört farklı bakış açısıyla yaklaşabileceğini söylüyor.
Dört farklı bakış açısı mı? Nedir onlar?
Birincisi ibret nazarı. Yani yemeğe bakarken onun içindeki yaratılış harikalarını görmek. Renkleri, tatları, yapısındaki incelikleri fark edip Allah'ın sanatını, kudretini düşünmek. Bu derin düşünen akıl sahiplerinin ashab-ı elbab bakışı, diyor Gazali.
İkincisi?
İkincisi kerahaten nazarı. Yani yemeği aslında nefsin pek hoşlanmadığı ama bedenin ayakta kalması için katlanılması gereken zorunlu bir yük gibi görmek. Bu daha çok dünyaya ve zevklerine sırtını dönmüş zahitlerin bakışı.
Üçüncüsü ne peki?
Üçüncüsü sanatkarı sanatında görme nazarı.
İşte Gazali bunun en güzeli olduğunu söylüyor. Yaratılan her nimette o nimeti yaratanı görmek. Yani yemeğe bakarken sadece yemeği değil, o nimeti sana lütfeden Allah'ı, mün'imi hatırlamak. Onun cömertliğini, lütfunu müşahede etmek.
Yani nimette sanatçıyı görmek.
İşaret oluyor.
Dördüncüsü neydi?
Dördüncüsü ise maalesef hırs ve şikayet nazarı. Bu da gafillerin bakışı olarak tanımlanıyor. Nimete şükretmek yerine hep eksikliklere odaklanmak, sürekli daha fazlasını istemek, hırs göstermek veya nimete vesile olan şeyleri, mesela yemeği, aşçıyı falan yermek, şikayet etmek.
Bundan sakınmak lazım herhalde.
Kesinlikle kaynak bunun tehlikesine özellikle dikkat çekiyor. Diyor ki, yaratılmış bir şeyi haksız yere ve izinsiz olarak kötülemek, dolaylı olarak onu yaratanı kötülemek anlamına gelebilir. Hatta bu bağlamda dehri yermeyin çünkü dehr onu yaratan ve yöneten Allah'tır hadisini hatırlatıyor.
Çok ince bir nokta.
Evet. Dolayısıyla bak en basit bir yemek yeme eylemi bile senin niyetin ve bakış açınla ya bir ibret alma, tefekkür etme, şükretme vesilesine dönüşüyor ya da tam tersi gaflete, hırsa, hatta belki farkında olmadan isyana kapı aralayabiliyor.
Ya da tam tersi.
İşte o üçüncü bakış açısıyla, yani her lokmada Allah'ın sanatını ve ikramını görerek yemek, o sıradan anı bir ibadet anına dönüştürebiliyor.
Bu gerçekten müthiş bir perspektif. Demek ki niyetimiz ve bakış açımız en basit eylemlerimizi bile nasıl bambaşka bir boyuta taşıyabiliyor. O zaman şöyle bir toparlayalım istersen.
Olur, toparlayalım.
Murakabe dediğimizde bir yanda Sıddıki'nin Allah'ın azameti karşısında duyduğu o derin huşu hali, o istiğrak içindeki farkındalık var.
Evet, en üst seviye.
Diğer yanda ise Ashab-ı Yevmi'nin daha bilinçli, Allah'tan haya etme temeline dayanan sürekli bir uyanıklık, bir öz denetim hali var. Daha geniş bir spektrum yani.
Aynen öyle, bir yelpaze gibi.
Ve Ashab-ı Yemin'in yolunda pratik adımlar olarak da şunları konuştuk. Eylemlerden önce niyeti sorgulamak, hani o neden, nasıl, kimin için sorularıyla.
Evet, ilk bakış.
Sonra eylem sırasında adaba riayet etmek, niyeti taze tutmak, işi güzelleştirmek, bu da ikinci bakış.
Doğru.
Tüm bu süreçte doğruyu yanlıştan ayırabilmek için sürekli ilim arayışında olmak, cehaletin mazereti olmadığını anladık.
Çok önemli.
Zamanı bilgece yönetmek, o hadisteki dört vakit gibi.
Ve yemek yemek gibi en gündelik anlarda bile ilahi bir bağlantı, bir anlam aramak, o farklı bakış açılarıyla.
Güzel özetledin. Peki, tüm bu konuştuklarımız senin için, yani bizi dinleyen sevgili dostumuz için ne ifade ediyor acaba? Bu derinlikli kavramlar senin o bilgiye, anlama olan merakınla nasıl örtüşüyor? Neler düşündürüyor?
Belki son bir sentez yapmak gerekirse şöyle diyebiliriz. Murakabe özünde ilahi gözetimin sürekli farkındalığıyla yaşama sanatı.
Bu kuru bir bilgi değil ama. Kalbe işleyen ve oradan davranışlara, hatta dünyaya bakışımıza yansıyan canlı, dinamik bir hal.
Evet.
Ve bu farkındalık niyetlerimizi, eylemlerimizi, algımızı kökten dönüştürme potansiyeline sahip. Ama bu hani böyle sihirli değnekle olmuyor. Gazali'nin de hep vurguladığı gibi sürekli bir bilgi arayışı, ilm lazım, derin düşünme, tefekkür lazım, nefisle bitmeyen bir mücadele ve bilinçli bir gayret gerekiyor.
Emek istiyor yani.
Kesinlikle emek istiyor. Özellikle ashab-ı yeminin murakabesi. Yani o haya temelli, bilinçli öz denetim ve adaba riayet etme çabası, belki de günlük hayatımızda kendimize model alabileceğimiz, üzerinde çalışabileceğimiz daha e, uygulanabilir bir çerçeve sunuyor bize.
Bu kapsamlı ve gerçekten aydınlatıcı sohbet için çok teşekkürler. O zaman dinleyenimizin zihninde yer etmesi için ufuk açıcı son bir düşünceyle bitirelim mi?
Olur, bitirelim.
Kaynakta bir yerde İbni Vakt olmaktan bahsediliyor. Yani anın çocuğu olmak. Bu hani ne geçmişin pişmanlıklarına ne de geleceğin aşırı kaygılarına takılıp kalmadan içinde bulunduğun o anın hakkını vermek demek.
Evet, çok önemli bir kavram o da.
Şimdi ilahi farkındalık üzerine, niyetin gücü üzerine, eylemleri güzelleştirme çabası üzerine ve en önemlisi her an rakip olanın yani gözetleyenin seni gördüğü bilgisi üzerine konuştuğumuz tüm bu şeyleri bir an için düşünmeni istiyoruz. Bugün yani şu içinde bulunduğun günde hangi küçük, sıradan, belki artık otomatikleşmiş gündelik eylemine farklı bir bilinçle, farklı bir niyetle yaklaşabilirsin?
Hmm.
Belki sadece bir yudum su içerken, belki yolda bir adım atarken, belki bir mesaja cevap yazarken, sadece o anın farkında olarak ve onun gözetimi altında olduğunu hatırlayarak. Ne dersin?